on dört Ekim Perşembe gecesi saat gece on iki. Ee, bu video belki de benim çektiğim ve ileride bakacağım en güzel videolardan bir tanesi olacak. Çünkü sonunda bugün ilk defa, yani bu sene mezuna kaldığım sene ilk defa bir T Y T denemesinde, e, yüzüstü bir nete ulaştım ve gerçekten çok güzel yaptım. Yani çok güzel geçti sınav benim için. Ee, ya inancım öyle bir tavan yaptı ki, yani bu kadar çalışmadan sonra, o kadar işte geceye kadar kütüphanede kalıp, e, çalışmalardan sonra, e, çok güzel geldi. Yani gerçekten çok mutlu oldum. Yarın da şimdi bir tane T Y T sınavım var. Ama şu an, e, bugünkünün verdiği mutluluk, e, çok farklıydı. Belki yarın girdiğimde netlerim tekrardan düşecek ya da bir şey olacak. E, bunu bilemem. Ama gerçekten bugünkü deneme, e, üç dört beşin kurumsal beşinci denemesi, yani apayrı bir şeydi benim için. Yani gerçekten ya o kadar inanıyorum ki şu saatten sonra hani hiçbir şey buna engel olamaz yani. E, bugün, e, üç dört beşin kurumsal beşinci denemesinde, e, yüz sekiz yetmiş beş geldi. E, Türkçe otuz sekiz doğru iki yanlışım geldi. E, otuz iki dakika sürdü ve iki yanlışım da dil bilgisi. Yani paragraftan yanlış vermedim. Hatta hani dil bilgisini fullesem kırkta kırk bile gelebilirdi. İki tane çok basit bir dil bilgisi hatam var. Onun dışında zaten, e, hatam yok. Paragraf full. E, otuz iki dakikada gayet iyi bir süre benim için. E, sosyal ya zaten en çok korktuğum, en çok hani çekindiğim, e, sosyaldi ve ben bugün on yediye iki sosyal yaptım. E, bu da şu demek, gerçekten sosyalin ne kadar önemli olduğu, netlere ne kadar yan-, iyi yansıdığını, yani yüksek yapıldığında, e, görmüş oldum. Sosyalde de on yedi doğru iki yanlışım var ve <laughs> tarihi ilk defa fullledim. İlk defa tarih fullledim. Coğrafyadan bir yanlış bir boşum var. E, bir tane de felsefe var. Dini fulllemişim. E, matematik yani çok güzel geldi ya. Çok güzel geldi. üç tane boşum olmasına rağmen, e, otuz yedi doğru sıfır yanlış geldi. Hani gerçekten benim için çok iyi. Yani ne diyebilirim ki daha? Çok mutlu oldum. E, iki tane burada boşum var. Bir tane de geometriden boşum vardı sanırım. E, üç tane boşum kaldı matematikte de. E, fende de, e, bir yanlış, e, bir boşum var. Yani burada bir tane çok basit bir hata. Ya sorunun mantığını doğru şey yapıp o an yanlış yorumlamak çok saçma. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi daha saçması var. E, daha saçması da şu. Ben <laughs> biyolojide son soruyu görmemişim çözerken. <laughs> Soruyu görmediğim için de çözmeyi unutmuşum. Yani boş kaldı. Yani boş sayıyoruz ne yazık ki. <laughs> O yüzden bir yanlış bir boş. Yani olabiliyormuş demek ki böyle şeylerde. Yani yüz sekiz yetmiş beş. Yani gerçekten Yani çok iyi ya. Bugün gerçekten çok farklı hissettirdi bana. Ee, yarınki sınava odaklanacağım şimdi. Yani sonuçta bu, bu bugünün denemesiydi ve bitti gitti. Hani buna bel bağlayamam. Ee, bu tarz netler yapmak için tekrardan uğraşacağım. Tekrardan çabalayacağım. Yani şu anlık yüz sekiz yetmiş beşlik e, stabil bir öğrenci olmadığımı biliyorum tabii ki. Hani doksan civarı yapıyorum genelde ortalama. doksan doksan beş, e, doksan sekiz o civarda. O şekilde yani bu da böylelikle üç dört beşin girmiş olduğum e, üçüncü kurumsal deneme olmuş oldu. Yani üç tane girdim. Bundan önceki girdiğim ilk denemem işte doksan yedi buçuktu. E, sonra iki gün önce girdim doksan sekiz yirmi beş. Bu da üçüncü üç dört beş. E, yüz sekiz yetmiş beş. Yani sürekli bir artış var aslında. E, güzel ya. Yani gerçi niye bu kadar fazla denemeye giriyorum onu da anlamış değilim ama hani güzel oluyor sınav e, psikolojisini yaşamak. Güzel oluyor. Onun dışında sosyalin bu kadar etki ettiğini fark ettikten sonra koşar koşmaz üç T'nin sosyal denemesine başladım. Hemen ondan da bir tane çözdüm. Yani on dört doğru altı yanlış geldi. Bunu da şu tarz ilerleyeceğim. on beş tane denemesi vardı işte. Ee, buradan yanlış yaptığım konuların hani gerçekten artık videosunu mu izlerim, not mu alırım? Hani ciddi bir şekilde artık sosyalde çalışmam lazım. O yüzden sosyal denemesine de ağırlık vereceğim. E, bu deneme için son kez söyleyeceğim de hani Türkçeyi bu kadar hızlı çözmüş olmam gerçekten e, aslında o çözdüğüm kitapların, o yaptığım pratiklerin e, etkisini gösterdiğini görüyorum. Saçma konuşuyorum sanırım yorgun olduğum için ama <laughs> neyse. Güzel bir anı olmuş olacak bugün. Ee, yani Türkçe'de bu kadar hızlı çözüp bu kadar doğru yapmak hani tesadüf değil. Yani evet, ben bir soruyu bir kere okuyorum. Bir daha o soruya dönmüyorum, işaretliyorum ama hani bu şey değil. Hadi Türkçe denemesi çözelim işte, e, bir okuduğumuzu bir kere okuyalım. İşte işaretleyelim hepsi doğru çıksın gibi bir şey değil. Bu zamanla kazanılan bir şey oldu benim için. Yani güzel, yani Türkçeden gayet memnunum. Yani sürekli de çözüyorum zaten hiç ara vermeden. E, fen de yine gayet iyi. Yani full bile olabilirdi. Dikkatli olunsaydı biraz. E, matematik için e, otuz yediye sıfır gelmiş olabilir bu deneme. Ama ben hala matematikte yeterli yetkinliğe ulaştığımı düşünmüyorum. Yani kesinlikle e, sınavın sonuna kadar yine T Y T matematik çözeceğim. E, onun dışında yine A Y T matematikten de ilerledim bayağı. İşte önümüzdeki hafta eşitsizlik trigonometriden devam ederim. Yani o şekilde söylenecek çok fazla bir şey yok. Ya olacak gibi ya, ben hissediyorum bunu artık, gerçekten olacağını hissediyorum. Yani daha çok motive ediyor bu tarz şeyler beni.
E, çünkü gerçekten hakkını verdikten sonra o azmi, işte o çalışmayı gösterdikten sonra olmayacak hiçbir şey yok. Yani ben çok çalışıyorum, çok çalışmayı tercih ediyorum. Hani başkası daha az çalışıp e, yine aynı netleri elde edebilir. Yani üç saat çalışıp yani bu tarz netler elde edebilen varsa eyvallah baba, ama hani ben çok eksim var. Ben altmış küsür binden mezuna kalmışım. altmış küsür binlik adam da tam e, donanımlı olmadığı için çok çalışıp eksiklerini kapatıp e, öne geçmesi lazım. O yüzden çok çalışmayınca olmuyor yani. Yani kütüphanede kalmayınca olmuyor. Gece on ikiye kadar çalışmayınca olmuyor. Keşke olsa ama olmuyor. Çalışmak gerekiyor. Ben de sonuna kadar elimden gel- geleni yapacağım. Ne olursa olsun yani hiçbir şey engel olamayacak bu sene. O şekilde. Sanırım çektiğim en uzun videoda bu olmuş oldu. Çünkü yani çok mutluydum. O yüzden yani güzel bir hatıra videosu kalsın bana. Öyle, kendine iyi bak. İnşallah ileride daha ileri de olur.